Merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF 2 oynayacağız. Ben FNAF 2 FNAF 2'de ikinci bölümde 50 like gelsin dedim. Gelmedi. Ama olsun. Ve uzun zamandır oynamıyorum. Yani çünkü gelmedi 50 like. Ama olsun. Başlayalım. Dördüncü night. Şöyle bakalım. Şu an sıkıntı yok arkadaşlar. Birazdan Bonnie gider. Yok, Chica gitti, sonra Bonnie gider birazdan. Burada gidiyor Chica. Aha, Bonnie de geliyor. Aha, Freddy de geliyor. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bunlar nerede? Bakalım. Freddy burada. Aha, Chica'yı gördüm. Herhalde Bonnie buradan geliyor. Aa yok, burada. Gördüm. Bak şurada. Evet, geliyor. Aha. Balon boy zıplıyor demişim. Gülüyor. Chica da oradan gidiyor. Bonnie birazdan oradan gelecek. Şu an sıkıntı yok. Freddy burada. Yeni şey Balon Boy konuştu. Şöyle içelim. Aa, şeyi unuttuk. Box'u unuttuk.
Hadi. Tamam, oldu. Bakayım bir şeyden, şuradan. Yok, buradan gelmiyor. Buradan da. Freddy'ye bakayım. Freddy. Orada Freddy. Şu an güzel. Şu an sıkıntı yok. Aha. Balon Boy konuştu. Freddy oradan geliyor. Bakalım. Bonnie burada olması gerek. Çünkü yani girmesi gerek. Herhalde yok. Kıpırdamıyor şey. Freddy. Aha. Buradan da şey geliyor. Bonnie geliyor. İkisi aynı anda geliyor. Hayır, hayır, hayır. Geliyor mu? Yok, tamam. Tamam. Onu sonra yaparız. Şu an herkes geldi. Şu an rahatız. Rahatız, tamam. Hayır. Ben de bu niye çalışmıyor diyorum. Balon boyu nasıl şey yapabiliriz arkadaşlar? Onu sorun yorumlarda. Şu an kimse yok. Evet. Burada Freddy. Burada şey yok. Şöyle bakalım. Burayı saralım. Burada. Aha, şurada birisini gördüm. Hareket ediyor. Evet. Herhalde Freddy. Buradan ses geldi. Niye bu bozuluyor? Aha. Bu gelecek buradan, sonra kapatacağım. Yukarıda oluyor hep. Hem de Chica geliyor. Eli gözüktü. Şöyle bir... Ah. Dur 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 dur. Tamam. Şimdi burada şey var. Kek var. Chica'nın. Gitti. Hemen şey yapalım bunu. Çok az kalmış, çok. Gelebilir bir şey. Ondan bakıyorum hemen buraya. Hemen bakıyorum.
Şöyle hemen kameraya bunu dolduralım iyice. Aha. Rahatız. Bir şey yok. Tamam. Şöyle kameralara bakalım. Burada ses duydum. Burada Freddy olması gerek. Chica gelecek herhalde. Çünkü keki var. Keki alamıyoruz mu? Aha. Aa, burada işte buraya girmek lazım herhalde. Bence buraya geçeceğiz çünkü bu maskeyi takarsam olmuyor. Oho. Herhalde gitti. Hadi git. Aha. Chica var, Chica. Hayır. Öldüm ya. Arkadaşlar, burada bitiriyorum. Öldüm ama yaparız. Sonra yaparız. Mesela yarın falan yaparım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.